Kuntum hayra ummetin uhricet linnâs te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil münker ve tu'minûne billah. Siz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlara iyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz ve bir olan Allah Celle Celaluhu'ya iman edersiniz. Peygamber Efendimiz son peygamber, başka peygamber gelmeyecek. Allah Celle Celaluhu insanlara iyiliği emredip kötülükten nehyetme bize zimmetledi. Bu işi hepimiz yapacağız. Arkadaşlar bir yerde iyilik varsa onu yayın. Bir yerde kötülük varsa onu durdurmak için bir şeyler yapın. Allah rızası için konuşuyorum. Tamam, günahımız çok olabilir. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Bir adam diyor bir günah yapsa bile o anda bir emri bil maruf işi olsa yine emri bil maruf yapacak. Evet. Bak yine yapacak. Günah üstündeyken günah görsen bile yine emri bil maruf yapmak zorundasın. Acayip bir mevzu bu ya. Ya bir adam emri bil maruf yapmazsa mahşerde Sırat Köprüsü'nde 1000 sene tutuklanacak. 500 defa söyledim ama kafaları almıyor. Emri bil maruf yapmaya korkuyoruz. Emri bil maruf yapanlara saldırıyorlar. İftira atıyorlar, karalıyorlar. Kendileri sanki çok düzgün sahtekarlar. Evet. Şimdi kardeşler, Sultan Çiftliği Habibler'de Mescid-i Selam diye bir yer var. Bilenler el kaldırsın. Gidenler el kaldırsın. Gidenler. Şimdi kardeşler, Mescid-i Selam diye bir yer var. Mescid-i Selam hakkında bize çok sorular geliyor. Nasıl bir yer, iyi bir yer mi, işte bilmem ne mi, öyle mi böyle mi? Elhamdülillah kardeşler bizim sözlerimize itibar ediyorlar. Biz sadece Allah rızası için tavsiye ederiz ya da tavsiye etmeyiz. Ben kalkıp diyemem misal. Genel konuşuyorum. Şuraya sakın gitmeyin. Ya da buraya kesin gidin. Ben demem. Ben sadece Allah rızası için derim ki kardeşim bak burada böyle bir yer var gidin. Ya da kardeşler böyle bir yer var gitmeyin diye tavsiyede bulunurum. Mescid-i Selam hakkında çok sual geliyor. Diyorlar ki Mescid-i Selam Vahabi yuvası mı? Mescid-i Selam öyle, Mescid-i Selam böyle mi? Arkadaşlar Mescid-i Selam şu anda ehli sünnet bir yerdir. Hemen gelelim açıklamalara. Mescid-i Selam'ın açılışında Mahmud Efendi Hazretlerimizin bizatihi en yakın akrabaları açılışında destek vermiştir. Şu anda Mescid-i Selam'ın emiri Ömer Vanlıoğlu ağabeyimiz Mahmud Efendi Hazretlerimizin yakın akrabasıdır. Şu anda zaten Mescid-i Selam'ın imamı İsmail Adam bir hoca. Şimdi şöyle bir şey var. Oraya diyor giren çıkan belli değil. Kardeşim orası bir bakıma da cami diye geçiyor. Bugün hangi cami giren çıkan belli değil? Geçen bizim kardeşler bize mesaj attı. Yavuz Selim Camii'ni Vahabiler basmış dedi. Biz de toplandık. Neyse oralara çok girmeyeyim. Neyse. Ama bak işte niye söylüyorum? Her yere herkes gidebilir. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim o zaman. Hemen örneği genişletelim. Abdülmetin Balkanlı Hoca ehl-i sünnet mi kardeşim?
Duyamadım. Sağlam hoca mı? Sağlam. Şimdi Abdülmetin Balkan Hoca. Rabbim Celle Celaluhu onu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eylesin. Amin. Amin. Abdülmetin hocamız Mescid-i Selam'da bizatihi sohbet yapan biri. Orada bir icazet törenine katılan biri. Oradaki cemaatle sefere çıkan biri. Hatta ben rahmetli hocamızı rüyamda gördüm. Beraber ikimiz beraber sefere Emri bil Maruf'a çıkıyorduk. Böyle bir dağın yamacına geldik. Dağın yamacına. Dedim hocam ne yapacağız? Dedi devam. Devam dedi dağlara taşlara. Kimsenin girmediği yerlere gideceğiz dedi. İkimiz beraber. Elhamdülillah. Rabbim cennette de yan yana eylesin amin. Amin. Rabbim kabrini pürnur eylesin amin. Amin. Makamını âli eylesin amin. Amin. İşte. Abdülmetin hocamız oraya da gidip program yapıyorsa sevmez zaten sevmez. Ben biliyorum bazı böyle tipler var. Kendini bir halt zannedenler. Tabi sadece onlar takva ya, sadece onlar ehli sünnet ya. Oraya gitmeyin. Orası şöyle. Kibir abideleri. Zaten bir onların cemaatleri düzgün biliyor musun? Tabi. Böyle kimseyi beğenmeyen modeller, tipler var. Tabi o modelleri çok görüyorum böyle. Onlar şöyle ya. Onlar... Kardeşim o zaman adam gibi söylesin. Ya kardeşim ya böyle ama şöyle bir şeylerini duydum. Bak duydum dersin. Acaba öyle yapmayın. Ya zaten en basit örnek buna kendimiz. Hala medreselerde talebelere beni fişliyorlarmış. Hüseyin şöyle, Hüseyin böyle. Lan Hüseyin kadar başınıza taş düşsün diyeceğim de neyse boş ver. Amin demeyin durun lan. Düşer müşer ondan sonra ölürler, benimle uğraştırmayın. Duaların kabul olduğu zamana gelir kardeşim. Allah dostlarından biri talebelerini aldı. Dedi şöyle bir sahil kenarına gidelim. Sessiz sakin bir zikir yapalım. Dedi kimsenin olmadı bir zikir yapalım. İndiler aşağı bir tekne. Kadın erkek karışık. Caz düz kıyamet kopuyor. Dansöz mahsus her taraf oynuyor. Dediler ki ey Allah dostu şunlara dediler Efendimiz şunlara bir beddua et de teknede de alabalık olsun hepsi gebersin gitti. Allah dostu elini açtı. Dedi ki ya Rabbi bu kullarım bu dünyada böyle zevkle keyifle eğleniyorlar ya. Bunlar dedi aynı cennette de böyle keyiflendir. Şimdi müritler böyle bir kaldı. Allah Allah lan dedi biz beddua bekliyorduk dua etti. Neyse dedi amin diyelim. Amin der demez müzik kesildi. Tekne sahile yanaştı. Kadınlar ayrıldı. Erkekler cemaate katıldı. Erkeklerin kadınların hepsi tövbe etti. Ya beddua etseydi? Ya beddua etseydi? Arkadaşlar ya bunları yapmak lazım. Yapmak lazım. Yakinen bunu yapın. Ben bu hadis-i şerifi duydum. Bir baktım evden çıktım. Yokuşa doğru çıkıyorum. Baktım bir son ses Doğan, Şahin, Abart Egzoz son ses geliyor. Ya Rabbi dedim bu kardeşime hidayet ver. Vallahi de billahi de Doğan bitti, müziği kapattı çocuk. Evliya değilim oğlum, bakmayın öyle ya. Keramet değil bu. Dua, dua. Sen kalben yakin nasıl istersen Allah Celle Celaluhu senin kalbine göre veriyor ya. Ya sen kalben yakinen bir şey iste Allah Celle Celaluhu hemen onu anında görüntü yapar. Yakin. Kalp, kalp. Rabbim nasip eylesin amin. Amin. Neyse ne diyorduk arkadaşlar?
Mescid-i Selam'la arkadaşlar isteyen istediğini konuşsun. Ehl-i sünnettir. Evet, ehl-i sünnettir. Başındaki adamlar zaten ehl-i sünnettir. Ömer Vanlıoğlu, bir daha söyleyeyim, Efendi Hazretlerimizin yakın akrabası. Ya büyük zatlar. Medine'den bir zat gelmiş arkadaş. Medine'den büyük bir evliyaullah. Mescid-i Selam'a giriyor. Ben bunu duydum. Duymasam anlatma. Diyor ki burada içeride farklı bir nur var. Nur, nur. Adam bunu kafadan atmıyor. Beğenmeyen beğenmesin, umurumda değil. Bana ne, kimseyi kimseyi beğendirecek halim yok. Zaten misal diyorum. Menzil ehli sünnet güzel yer diyoruz. Menzil şöyle. Şurası böyle. Bırak orayı öyle. Ya zaten beğenmeyen beğenmiyor. Anladın mı mevzuyu? Kimseye bir şey ispatlamaya şey yapmıyoruz. Merak edenler için söyledim. Mescid-i Selam ehli sünnettir kardeşim. Vahabi falan değildir. He, Vahabi cemaat gelebilir mi? Gelebilir. Buraya da Vahabi gelir kardeşim. Bilemezsin ki. Bilemezsin. He. Bir örnek daha verelim. Vahabiler kafasına takke takıyor arkadaşlar? Oğlum Vahabi görmediniz mi? Takıyorlar mı arkadaşlar? Ne diyorlar? Biz tasavvufçu muyuz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam takke takardı, sarık sardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam benzemeyecek, kime benzeyeceksin lan? Biz diyor tasavvufçulara benzememek için de takke takmıyoruz. Lafa bak. Mescid-i Selam'da arkadaşlar sarıksız adam göremezsin. Hem de arkadan sarkıtırlar yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam büyük sünnetidir. Tabii ki de. O yüzden bunu da yeri gelmişken söyledik. Kimsenin lafına itibar etmeyin. Allah Celle Celle kimin ne olduğunu biliyor. Zaten bir cemaat bozuksa, bakın lafımı yazın. Bir cemaat bozuksa Allah Celle Celle onu bir yerde patlatıyor. Evet. Bak FETÖ patladı gitti. Yakında Süleymancılar da patlayacak, haberiniz olsun. İnşallah. Evet demeyin. Yakında Süleymancılar da patlayacak. Aramızda Süleymancı var bilmiyorum ama bak Süleymanlı demiyorum ha, Süleymancı. Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri'nin ismini kullananlar. Ne diyor? Ya ne demişler? Geçen bir arkadaş sormuş. Ya demişler size niye sakal yok? Böyle daha temiz. <gasps> Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri. Allah dostu mu Allah dostu? Sarıklı mı sarıklı? Sakallı mı sakallı? Ne diyor? Biz böyleyiz diyor. Ya adam gittiği şeyhinin yoluna gitmez mi? Mahmud Efendi Hazretlerimiz sakallı mı kardeşim? Sakallı. Sarıklı mı kardeşim? Sarıklı. Cübbeli mi kardeşim? Cübbeli. Peki sevenler ne yapıyor? Aynısını yapıyor değil mi? Gavs Hazretlerimiz nasıldı? Sakallı, cübbeli. Menzile nasıl arkadaşlar? Sakallı, cübbe. Ama bakıyorsun Süleymancılara badem bıyık, sinek aytıraş, kafada mavi takke. Çok detaya girmeyeceğim de Allah Celle Celle işte bozuk ne varsa patlatıyor, haberiniz olsun. Rabbim Celle Celle ayağımızı kaydırmasın, amin. Ayağımızı kaydırmak isteyenlere fırsat vermesin, amin. Rabbim Celle Celaluhu bizi çekemeyenlere selamet versin, amin. Bizi kıskananlara selamet versin, amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.